Evet, dünyanın en zengin iş insanlarından Elon Musk. Sadece SpaceX konuşulmuyor. Sahibi olduğu X, yani eski adıyla Twitter, bir Amerikan başkanını seçtirebilecek kadar büyük bir manipülasyon arenası olduğu için ve aynı zamanda dünyanın en zengin insanı niye böyle bir yatırım yapsın diye de çok konuşulmuştu. Sadece uzay teknolojisi değil, tıpla ilgili teknolojiler de milyarder iş insanının şey yaptı, yani bütçe ayırdığı konular arasında. Ve şimdi birinci hastaya Neuralink beyin çipi takılmıştı. İkinci hastaya da bu çipin takıldığı açıklandı bizzat Elon Musk tarafından. Şimdi acaba casusluk mu? Niye böyle bir Neuralink takılıyor? Hayır, sağlık amaçlı olduğunu hemen buradan aktaralım en azından şimdilik. Musk'a göre operasyon başarılı geçti ve çip düzgün çalışıyor.
Link starts with a surgeon
Dünyanın en zengin insanlarından Elon Musk önemli gelişmeyi duyurdu. Beyin çipi Neuralink'in ikinci bir hastaya başarılı yerleştirildiğini açıkladı.
The joy of connecting with your loved ones.
Musk açıklamayı yaklaşık 8 saat süren bir podcast'te yaptı. Çip bir dalış sırasında felç kalan hastaya yerleştirildi. Musk, implantın yerleşmesi sonrası kaydedilen verilere göre çipin düzgün çalıştığını söyledi. Ancak ameliyatın ne zaman yapılacağına dair bir detay vermedi.
of interpreting your
Neuralink ilk olarak Noland Arbaugh adlı hastaya takıldı. Arbaugh çipin takılması sonrası sadece düşünce gücüyle bilgisayar oyunu oynamayı başarmıştı. Elon Musk bu yıl klinik deneyler kapsamında 8 hastaya da beyin çipi takmayı hedefliyor. Neuralink, omurilik yaralanması olan insanlara yardımcı olmayı amaçlayan cihazını test etme sürecinde.